Afetin siyaseti olmaz, afetin mutlak mücadelesi olur. O mücadeleyi biz kayıtsız şartsız veriyoruz, vermeye devam edeceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir deprem bilim kurulu oluşturması ve bunu da çeşitli meslek gruplarından, tecrübeli insanlardan seçmesi çok doğru bir yaklaşım. Herkesin uzmanlığını, birikimini bu sürecin içerisine dahil etmek ve ortak akılla sürdürülebilir politikalar üretmek çok önemli. Çünkü karşımızda gerçekten devasa bir problem var. Yani yirmi milyon insanın yaşadığı ve kendi afetini, belki kendi felaketini bekleyen bir şehirden bahsediyoruz.
İstanbul'da büyük bir depremin olacağını doksan dokuz yılından beri e, söylüyoruz. Ekrem Başkan e, yönetime geldiği zaman, belediye başkanı seçildiği zaman zaten en büyük sorunun İstanbul'da deprem sorunu olduğunu da söyledi. Bilim kuruluna seçilmemiz, yani bu buraya e, davet edilmiş olmamız ve bizim bundan sonra uğraşılarımız e, yerel yönetimleri e, merkezi yönetimle birlikte halkı da işin içine alarak devletin şefkatini, finans kaynaklarını ve gücünü de e, bu projenin içerisine koymak suretiyle İstanbul'un bütün bileşenlerini deprem dirençli hale getirmek olacaktır. Onun için konuşacağız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, bilim kurulu oluşturması, akademisyenleri bir araya getirmesi e, aslında bir anlamda önemli bir girişimin ilk adımı diye düşünüyorum. Ayın yirmi beşinde yapılacak toplantıda aslında bir, e, bir araya gelme, tartışma ve öncelikleri belirleme toplantısı olacağını düşünüyorum. Bu öncelikler doğrultusunda aksiyon alınacak alanlar ve konular belirlenecektir.
Dolayısıyla bu bir bilim dünyasına bir çağrıydı. Çok memnun oldum ben. Burada rahat uyuyamayan bir belediye başkanıyla karşı karşıyayız. E, yaptığıyla yetinmiyor. E, daha iyisini yapmak istiyor ama bizler de daha iyisini yapmak için, katkı vermek için bu sürece katıldık. Şimdi İstanbul Planlama Ajansı bunun bir e, lojistik merkezi, yürütüleceği merkez olarak tanımlandı. Bu da bir önemli bir şey. Koskoca bir kampüsün deprem ağırlıklı bir birim olarak çalışıyor olması önümüzdeki dönemde bir planlama birimi olarak. Bu da ayrı bir adanmışlık demek. Yani bunların hepsini yan yana koyunca İstanbul'da iyi şeyler yapılıyor diye düşünüyorum.
İstanbul'un en hayati konusu depremdir. En önemli konusu depremdir. En çılgın projesi de depremle mücadeledir.